Emre.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Polygun Arena oyunumuzu oynuyoruz. Squid Game maskesi taktığım için. Bakın hemen böyle şöyle çektik, aldık, aldım yine.
Eren.
Hemen buradan böyle hatırlayalım. Umarım görüyorsunuzdur. Gözüm zaten gözükmüyor ya.
Maç başlamadan önce Sallai arasında yaşananlar.
Squid Game maskemden. İki saattir arıyorum arkadaşlar. Bir dakika, ben burayı, burayı bir ayarlayıp. Evet arkadaşlar, geri açtım. Şey aldım. Neyse. Şu an iyi görüyorsunuzdur. Hemen Polygun Arena oyunumuzu oynuyoruz. Çok da birkaç saniye geçti, neyse. Ben YouTube değil. En son kendi videomu izliyordum tabii ki de. Ben şöyle yüzümü çıkartıp gözümü çek nefes.
Yerden bıraktı Barış Alper'e, çevirdi, gol pozisyonu.
Hemen Polygun Arena oyunumuzu açalım.
Atak devam ediyor.
Görüyorsunuz değil mi bu arada?
Yaptı Van Drongelen.
Umarım görüyorsunuzdur.
Morata çok oraya çarptı, dokunamadı.
Tamam, başlıyor. Başlıyor.
İşte sonrasında Barış Alper, Alvaro Morata.
Görüyorsunuz değil mi? Tamam. Arkadaşlar burada siz de alabilirsiniz. Şey yazacaksınız. Squid Game maske yazacaksınız. Binlerce ürün çıkıyor ama arkadaşlar siz onlarda şeyini seçeceksiniz. Ha şu oluyor ya ama şu yapıştırıcısız. Ya bazı kalitesiz yapıştırıcılı oluyor.
Ve Muya oyundan
Böyle yani yapıştırıcı dediğim şey anlamında.
birdenbire bir Samsunspor'da
Dur bir dakika, maskemi takayım.
Mehmet'i
Şey, şey anlamında oluyor.
kardeşi Muya çıkanlar.
Hop. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatih dur. Durun yap yap. Durun burayı durun. Araya geri başladık.
Şalay, Sara, Davinson,
Şşt. Uy, headshot.
Abdülkerim,
O adam beni vuramıyor. Ah be. Adamı vurdum.
Yara,
O bizimkinde kalkan var kral. Kral kral. Kralın dibi.
Zeki. Kingsley, Kingsley, doğru gönderdi Kayna Ponte.
Oha bir dakika. Bir, o, ölmüşümdür.
Marcus Muhammed Maxi, Muhammed Maxi, Eren uzun yolladı.
Ölmüş kalmış.
Van Drongelen.
Kolaydı.
Van Drongelen. Önünde şimdi orta geldi.
Arkadaşlar bazıları Squid Game maske yapıştırıcılı. Siz Frontman maskesini de alın. Frontman maskesi gözü gözüktüğü için ben takmıyorum. Yüzüm gözükmesin diye takıyorum zaten bu Squid Game maskelerini. Siz görüyor musunuz da bir like, şu like abone olmayı unutmayın ya, bir görün. Kameramı ayarlıyorum.
Kingsley.
Şunu ayarladım hadi abi. O zaman ben, ben, ben burayı bir ayar. Arkadaşlar geri başladık. Şey oldu da birazcık kon. Arkadaşlar zaten yenildik. Güzel bir maç değildi.
Ve Mertens.
Diğerlerinden daha güzel oldu. Şu ben o bankayı hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Hazırlıklarını yaptı oyuncular.
Hemen burayı atlayıp geleyim. Evet arkadaşlar oraya atlayıp geldim. Hemen bir daha oynayalım. Battle. Bir dakika anneciğim. Arkadaşlar bu her zaman değişiyor bakın. Şu değil bir dakika.
İsmail Dries Mertens oyunda olacaklar.
Buradan yamuk gidiyoruz. Görmedim. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen buraya kameraya ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri başlattım. Birazcık uzun sürdü. Şey yapmam orada durdurdum. Neyse. Ya maskemi çıkartayım oğlum artık yüzümüzü. Yüzümün görünmeli. Şey yapmıyorum.
Barış Alper. Oyuncu değişiklikleri birazdan gerçekleşecek.
Vursam abi vurmak istiyorum.
Barış Alper hemen topa kullandı.
Vur vur. Of. Abi ne internet arıyor? Benim internetim var gayet güzel. Ben hemen arkadaşlar burayı çözüp geleyim.
Abdülkerim iki dakika Samsun'da.
Evet minik bir uğraştım. Hemen gelin geçelim.
Alvaro Morata. Vurdu kafayı Morata.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Kerem. İki oyuncu da topu aradı. Şimdi Daçika'da değişiklikler gerçekleşecek.
ne benim gözüm kaçtı. Ne çıkarsa onu yapıyorum videosu çekiyorum.
Bakalım kimler çıkacak? Yunus'un numarası yandı.
Arkadaşlar şimdi programda yapıyordum da bir sonraki videonun.
Ahmet oyuna girecek.
Neyse siz de duymuş olun.
Bir gol bir asist.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Yine damgasını başarılı performansıyla sahadan ayrılıyor.
Bugün sizlerle birlikte ne çıkarsa onu yapıyorum videosu çekiyorum. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın da.
Yunus Akgün, Ahmet Kutucu oyuna giriyor.
Ee, lütfen destekleyin.
Gabriel Sara, Dries Mertens değişikliği.
Sevinirim desteklersiniz.
Şalay de yavaş yavaş kenara geliyor.
Bir dakika arkadaşlar. Şu an açık mısınız? Ha açıksınız.
İsmail Jakobs oyuna girdi sakatlığın ardından sahalara dönmüştü.
Ben bir on saat sonra geliyorum geri. two thousand later.
Dries Mertens de oyunda son bölümde.
Gel vallahi bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar siz.
Oyun kurgusunda da değişiklikler oldu böylelikle Galatasaray'da. Şimdi Lemina,
Arkadaşlar şeyimiz patlasın görümü göremesinler bizi.
Zeki, Ahmet dokundu Carl Holse hemen dönüyor geriye. Yunus Emre orada.
Abi kim vurdu? Arkadaşlar burada da maç var.
Barış Alper fırladı. Emre dokundu son anda.
Among Us. Gerçek hayatta arkadaşlar.
Andron geride bıraktı. İrfan Gelen.
Among Us. Neyse yeniyoruz şeyi.
Carlo Holse, Zeki Yavru, Kingsley.
Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Kingsley şimdiden ortayı yaptı.
Abdülkerim karşıladı. Zeki bir orta şansı daha buldu.
Ben bunu alayım mı?
Kingsley'e bıraktı.
Nereye vursam bilemedim şimdi.
Kingsley iki rakip önünde. seksen üçüncü dakika.
Buraya vurayım.
Van Drongelen hücumda. Kingsley vurdu dışarıya.
Saçma bir yere vurdum.
Kalabalık geldi Reeder Samsunspor.
Ben bizimkileri niye öldürmeye çalışıyorum?
Takımın savunmacıları da hücuma katıldı.
Bir tane bomba geldi.
Tehlikede.
Patladı arkadaşlar. Arkadaşlar bu video cuma günü yayınlanıyor. Bir gün arkadaşlar okulda tatil oldum.
Ergün Zeki. Kingsley.
Tatil olduğu için ben uyandım.
Kingsley Schindler.
Bir makarna tarifine bakın, makarna yapacaktık.
Şimdi ortayı yaptı. Sekti ceza sahasında Abdülkerim.
Makarna hatta, hatta arkadaşlar biliyorsunuz, hatta hatta izlemişsiniz ama bundan sonra o videomuzu izleyin.
Ardından önce Dilara.
yedi idi herhalde.
Zeki kafayla. Yine aynı noktaya.
Yok yedi değildi ya, altı beşti herhalde.
Yine Kingsley'e geliyor Samsunspor.
Orada göstermiştim arkadaşlar.
Kingsley Schindler. Ahmet.
Ee, mak e, şey makarna yaptığımız.
Fernando Muslera. İşte Kingsley'nin ortasında. Burada Emre'nin hamlesi yeniden görüntüye geldi.
Girme girme abi, girme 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 girme. Arkadaşlar ben çok iyi öldürdüm ha.
Davinson'dan pas. Lucas Torreira.
Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bu videoda bir yetmiş like isterim. Söyleyeyim bunu.
İsmail Jakobs sağ tarafta oynuyor. Yatarak müdahalesi.
No thanks to no thanks to no thanks to no thanks to no thanks to.
Kartıyla geliyor Okan Ergün.
Du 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 du. Uda cuba uda cuba.
İsmail Jakobs.
Uda cuba uda cuba uda cuba.
Sarı kart.
Bir dakika ellerim gitti.
Berkan çağrıldı.
Oh, ölmek istiyordum çünkü arkadaşlar sniper'ım gittim. Bakın sniper'ım burada.
Galatasaray kulübesinde hazırlıklarını yaptı. Şimdi geliyor yavaş yavaş.
Size vuracağım şimdi. Kazandık. Yendik. Şişirdik. Akşama dolma pişirdik.
Galatasaray'da. Galatasaray taraftarı deplasmanda iki sıfırın coşkusunu yaşıyor.
Tamam. Çok yaptık.
Zeki. Soner bayrak havada, offside.
Değil ne olsaydı ya?
Kingsley'nin olduğu bölgeyi kullanmaya çalışıyor Samsunspor son bölümde özellikle.
<laughs> Şaka şaka ya. Neyse arkadaşlar bu videomuzda böyleydi.
İşte burada offside kararı geldi.
Aşağıdan like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayın. Bir de şey yapın. Normal zil tuşlarını açmayın arkadaşlar.
Deplasmandaki Galatasaray tribünleri
M sekiz zil tuşlarına basmayın. Anladınız mı?
ve Samsunspor taraftarları ekranlara yansıyor.
Gelin burada altta subscribe neydi ya hatırlamıyorum çok iyi. Zil tuşu gibi bir şey yazıyor. Ona tıklayın. Direkt giriyorsunuz. Bu videomuzu böyle aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.